Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, bayağıdır video çekemiyorduk. Biliyorsunuz satışlara başlamıştık, kurbanlık satışlarına yavaştan. Ee, gerek hayvanlar gerek dışarıdaki işler falan derken anca fırsat bulabildik. Ee, bugün de öyle bir hayvanları güzelce altlarını temizledim. Önlerine yemlerini verdim. Öyle dedim bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar şöyle gösterdiğim gibi bu tarafta sekiz tane topaç gibi tosunum var. sekiz tane bu taraf. Burada gördüğünüz gibi kesimlik bir simentalim var. En son tarttığımızda altı yüz altmış kiloydu galiba. altı yüz altmış altı yüz yetmiş. Ee, on yedi on sekiz gün geçti. Herhalde yedi yüz kilolara gelmiştir. Burada da gene bir doğumluk genç ineğimiz var. Burada da düvemiz var. Ee, öncelikle şöyle yemleri de çekeyim. Önlerindekileri daha yeni verdim. Yemleri bitirmişler. Altındaki saman slash kalmış. Onlar da akşama kadar yerler zaten. Hayvanların önden görüntüleri böyle. Bakın şöyle. Hepsi dolu dolu güzel hayvanlar. Full arpa yemişler. Zamanında yani dört beş aydır arpa yediriyorum bunlara. Güzeller yani. İneklerimi bahçeye çıkardım. Arkadalar. Onları da çekeriz birazdan. Ee, şimdi gelecek olursak fiyatlar ne durumda? Arkadaşlar fiyatlar ne durumda? Şöyle diyeyim. Şu an bizim burada e, iki yüz yetmiş T L civarında gidiyor etin kilosu. Yani ete vurduğunuz zaman iki yüz yetmiş o civarlarda oynuyor. E, minimum iki yüz altmış iki yüz yetmiş yani. Altı olmuyor çünkü yani piyasa habire yukarı yönlü gidiyor. Yani değişiyor. Biz bu videoları çekerken en son iki yüz on beş lira mıydı? O, o iki yüz on lira mıydı? Neydi kesim? Şu an kesim iki yüz otuz iki yüz otuz beş bandında kesiyorlar. Ee, o yüzden dolayı yani hayvanları çok erken verenler biraz e, pişman olanlar var. Erken verenlerde. Dur oğlum dur dur. Bunu bir tek bunu tarttım arkadaşlar. Dün geçen gün on beş gün üzerine şey, beş yüz seksen kiloydu, altı yüz kilo olmuş tam. yirmi kilo almış on beş günde. Yani ortalama o aralar gidiyor. Yani bir ayda kırk kilo, kırk beş kilo hayvanına göre değişir. Şimdi arkadaşlar hangi hayvanları sattık, ne yaptık, hisselerimiz neler, onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar şu ikisi gayet çok iyi kilo aldı. Yani bunlar, yani ikisi on numara gidiyor. Allah nazar değdirmesin inşallah. Şimdi hisselere gelecek olursak fiyatlar nedir? Arkadaşlar e, bu hayvanımızı yetmiş bin liraya verdim. Şöyle göstereyim. Güzel, besili.
Komşumuza verdim. Bunu da dün bir abimiz geldi. Ona verdim. Ee, elli altı bin liraya da bunu verdim. Şöyle göstereyim. elli altı bin liraya bunu verdim. yetmiş bin liraya bunu verdim. Ee, canlı üç yüz yirmi kilo, üç yüz otuz kilo. Canlı da dört yüz elli, dört yüz kırk kilo civarı. Tamam oğlum, tamam. Verdim bak, seviniyor. Böyle verdik. Hisselerim var arkadaşlar. Ee, şu anda sekiz, on iki, yirmi kişilik hissem var. Şu anda hangi hayvan olduklarını göstermedim. Çünkü gelenler gidenler oluyor. Bakıyorlar ediyorlar. Ee, yirmi kişilik de şu anda hissem hazır. Hali hazırda. Yani hayvanla böleceğim. Artık hangisi olursa. Dediğim gibi bu kurban olmuyor zaten. Burada da bir dönüm inek ve düvem var. Yani fiyatlar bu, bu bantlarda gidiyor. yüz ellinin altına veren yok. Kilo olarak canlı baskül. yüz ellinin altına veren yok. yüz altmış diyen var, yüz yetmiş diyen var. Değişiyor. Etin kilosu da bizde iki yüz yetmiş civarına geliyor. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş. üç yüz diyen var, üç yüz yirmi diyen var. Değişiyor. Herkes farklı farklı fiyatlar diyor yani. Ortalama fiyatlar böyle gidiyor. Ama yani millet de haklı çünkü ee, hani fiyatlar sürekli değiştiği için kimisi de ona göre fiyat veriyor. Yani küçük işletmeler böyle. Yani şimdi büyük işletme olsa adam malını satıyor, hemen arkasına yeni mal koyuyor. Adamın zaten var e, iki yüz üç tane, iki yüz üç yüz tane hayvanı. O adama koymaz yani. Malını satar, direkt yerine yenisini şey yapar. Ama biz küçük işletmeler olduğumuz için yani e, sattığımızda hani ona göre şey yapmamız lazım. E, hesap kitap yapmamız lazım. Çünkü yani biz az yapıyoruz. Benim de şu an bu sene on tane, on bir tane hayvanım var yani. Büyükler adam iki yüz üç yüz tane yapıyor. Yani o adamların tabii büyük işletmelerin büyük sıkıntıları oluyor ama devamlı al sat yaptığı için o adama kimisi on hayvan satıyor, kimisi iki yüz hayvan, potansiyeli öyle adamın. Yani o adama koymuyor. Verdiği gibi yerine yeni mal getiriyor, veriyor, gönderiyor. Biz bunları bu fiyata arkadaşlar e, kesimde içinde burada kapımızda keseceğiz. E, birinci bunu keseceğiz, ikinci bunu keseceğiz. Yani kendimiz kesiyoruz kapımızda. Müşterilerimiz var. Her sene on on beş tane kurbanlık kesiyoruz. Yani böyle gidiyor fiyatlarımız. E, bunu da verdik gibi bir şey. Fiyatta biraz anlaşamıyoruz. Yani Şu an dört yüz doksan kilo civarında. Ee, dediğim gibi altmış bin lirayı elli bin lira fiyat çekmiştiler buna. Şu anda arkadaşlar yani seksenin altına vermeyi düşünmüyorum. Hani kesinlikle veremem. Bir de kapıda keseceğim. Çünkü zaten kelleciye, yanımda çalışanlara yani bir buçuk iki bin lira para veriyorum. Kelleciye de yani hissesinin yarısını veriyorum. Yani değişiyor fiyatlar. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Daha çok videolar gelecek. Traktör videoları da gelecek. Bol bol daha yeni yeni işlere böyle odaklanmaya başlıyoruz. İnşallah bildirimleri açın, takip edin, abone olun. Yani bu tarz videolar çok gelecek. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.